Evet arkadaşlar, merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Burada rengarenk çiçeklerimiz var. Evet, burada çiçeklerimizin anlatımını yapıyoruz, içerik oluşturuyoruz. Tabi bu esnada emek harcıyoruz. Ee, balkondayız, evimizin balkonundayız. Ee, her, buradaki her çiçek için ben bir video oluşturdum. Tabi kanalımda diğer videoları da izleyebilirsiniz. Ee, hem çiçeklerimizin isimlerini söyledik, hem e, içerik oluşturmuş olduk. Ee, şu anki videomuzda da şu çiçeği baz alacağız arkadaşlar. Yani çiçeğimizin adı da tikenler tacı diye geçiyor bu çiçek. Ee, kaplarını değiştirdik. Bu hazır, kendi hazır kutusundaydı. Hazır topraktaydı. Biz topraklarını değiştirdik. Tekrar e, ekimini yaptık. Çiçeğimizin adı tikenler tacı. Böyle bir çiçek. Böyle yakından bir gösterim yapayım size. Şu anki için bu kaba koyduk. Kabımız yeterli değil çünkü. Ee, çiçekler e, hepsi rengarenk görüyorsunuz arkadaşlar ve bunun gibi daha çok var e, elimizde. Tabii biz her çiçek için bir içerik oluşturacağız yine. Ee, mesela bunların isimlerini sorarsanız işte adalya çiçeğimiz, şu adalya, bu da adalya. Ee, şu, şu küpeli kırmızı, bu da küpeli beyaz, bu karanfil. Şu gördüğünüz uzun olan arkadaşlar şöyle, şu çiçeğimiz Japon gülü. Bunlar bu Japon gülü mesela aynı gün açıyor. Sabah ezanda geri kapanıyor, düşüyor. Tekrar ertesi gün yine çıkıyor. Bu şekilde alıp büyüyüp veriyor aynı gün içerisinde. Böyle bir çiçek Japon gülü. Şu büyük kutudaki. Yani bu şekilde çiçeklerimizin isimleri farklı farklı. Allahü Teala hepsini ayrı bir güzellikte yaratmış. E, zamanı olanlar için, ilgi ve alakası olan, seven kişiler için ideal. E, yani ama vakti olmayanlar için, uğraş yapmak istemeyenler için, bayanlar için kesinlikle biz önermiyoruz. Çünkü netice itibariyle ilgi ve alaka isteyen çiçekler bunlar, ev çiçekleri. Yani sevgi içerisinde sevgi barındırmıyorsanız yani bence çiçekle uğraşmayın. Çünkü dediğim gibi çiçek emek isteyen bir iş. İlgi ve alaka istiyor netice itibariyle. Onlar da bir hayvan yani. Ee, bu şekilde ee, yine içeriklerimizin devamı için abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet. Selametle kalın.
Tikenler tacı.